Oy, süzüldü. Üç gün oldu elim yerden üzüldü anam, üzüldü. Doldur doldur nargilemi tazele oy oy tazele. Ha ulan ha.
He.
Sarardı gül, benzim döndü gazele oy oy gazele. Ha ulan ha.
He.
Tut elimden götür beni mezara oy oy mezara. At üstüme avuç avuç toprağı anam toprağı. Ha ulan ha. Dönderin yönümü sılaya doğru.
Daha adam başlamış.